CHP sözcüsü Haluk Koç, AKP'li bakan ve milletvekili yakınlarının hangi devlet kadrosuna atandığına dair iddialara dayanan bir torpil listesi açıklamıştı ve bu listeyi konuşmaya devam ediyoruz. Samanyolu Haber ekibinden Ahmet Doğan'dayız. CHP Genel Başkan Yardımcısı ve İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu ile beraber Ahmet Doğan, söz sizde.
Asrın yolsuzluk skandalından sonra şimdi de asrın torpil skandalı konuşuluyor. CHP Genel Başkan Yardımcısı Sayın Haluk Koç, CHP sözcüsü bu konuya ilişkin bir liste yayınladı ve listenin ardı arkası kesilmiyor. Bugün 3 yılda 300 bin kişinin hile yoluyla kamuda göreve sokulduğu yönünde de bir iddia ortaya çıktı. Biz hem bu konuyu hem de özellikle Kaçak Saray'la ilgili tartışmaları değerlendireceğiz. Konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Sezgin Tanrıkulu. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Efendim nasıl 3 yılda 300 bin kişinin sınavsız torpille göreve getirilmesi, memuriyete getirilmesi?
Ya şimdi Türkiye'nin en güvenilir kurumu eskiden beri ÖSYM'ydi ama ÖSYM bu hükümet döneminde, AKP döneminde maalesef en güvenilsiz kurum haline geldi. Bütün sınavların çeşitli yollarla, dolambaçlı yollarla, hilelerle yapıldığı birçok kez ortaya çıktı. Hem üniversite sınavlarında hem KPSS sınavında hem de dil sınavlarında birçok yalanın, yanlışın, hilenin olduğu ortaya çıktı. Şimdi Genel Başkan Yardımcımız açıkladı, sözcümüz, parti sözcümüz açıkladı, listeyi de ortaya koydu. Bunun sonu gelmez. Çünkü yani gerçekten de bu çalışan adamlar sonuçta havada çalışmıyorlar. Bir dairede çalışıyorlar. Herkes birbirini sorguluyor. Dolayısıyla da bu ortaya çıktıktan sonra bir sürü bilgi akıyor insanlardan. Şu da sınavsız girmiş diye, şu da sınavsız girmiş diye, şöyle çalışıyor diye, böyle çalışıyor diye. Sözleşmeli, sözleşmeden kadroyu almalar, kadrodan memuriyeti almalar gibi gerçekten de devlet memurları yasasını bin bir türlü dolanarak aldıkları onlarca, yüzlerce, binlerce adam var. Ama onlar da endişe etmesinler. Biz iktidara geleceğiz. Onların da hakkını koruyacağız yani. Hiç endişe etmesinler.
Efendim bu suç değil mi aynı zamanda? Yani nüfusu kötüye kullanmıyorlar.
Tabii yani tabii ki suç. Yani ama ben bu işe ceza yasası bakımından bakmıyorum. Ceza usulü yasası açısından da bakmıyorum. Ahlak açısından bakıyorum. Ahlaki değil. Siyasi etiğe uygun değil. Siyasi ahlaka uygun değil. Bir de yani oluşmuş gelenekler var Türkiye'de. İyi, kötü, yanlış. Bu konuda da gelenekler var. Onları da tümüyle ters yüz ettiler. Yani sonuçta 12 yılda Adalet ve Kalkınma Partisi kendi devletini her alanda kurmaya çalıştı. İşte bu yolla da, bu memurlar yolla da kimseye güvenmedikleri için bütün kurumlara iyileştirmeye çalıştılar ama dediğim gibi bu seçimde inşallah üstlerinden geleceğiz yani.
Efendim KPSS de tabii tartışma konusu. Biliyorsunuz hükümet yani bu listeler çıkana kadar KPSS'yi kaldıracağız gibi olumlu bir tablo estiriyordu. Yani şimdi sınavsız geçen bu insanları görünce acaba hani bunun önü daha mı açılacak gibi bir soru ortaya çıkmaya başladı.
Ona izin vermeyiz. Bu toplum da ona izin vermez yani. Mümkün değil çünkü milyonlarca işsiz var.
Biz değil, o milyonlarca işsiz bu düzeni onların başlarına yıkar. Bizden önce onlar var çünkü yani.
Neden KPSS'yi kaldırmak istiyorlar olabilir efendim bu listelerden yola çıkarak?
Şimdi yani demek ki alacaklı adamlar yetenekli değiller. Bilgileri KPSS'yi aşmaya yeterli değil. O nedenle başka bir açıklaması olmaz. Yani gerçekten güveniyorlarsa girerler o sınava, başarılı olurlar ve çalışırlar. Demek ki alacakları adamlarda ya da kendi yakınlarında o bilgi birikimi, o yetenek yok demek ki, öyle anlaşılıyor.
Efendim siz saray, diğer tabirle sizin ifadenizle kaçak sarayla ilgili de çok yoğun çalışıyorsunuz. Belki de şu ana kadar rekor olarak ifade edilen bir soru önergesini verdiniz. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarihinde ilk kez 1000 sorulu bir soru önergesi bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu. Konusu da 1000 odalı kaçak saray. Evet, listesini burada görüyoruz. Kaçak saray 1000 oda 1000 soru diye. Efendim nasıl bir ekiple çalıştınız? 1000 soru gerçekten hem o bilgilere ulaşma hem de yazma için bile çok uzun süre istiyor.
Evet, şöyle bir şey aslında biz yazdığımız zaman 1000 soru, 1000 odaydı ama <laughs> geçen hafta öğrendik ki 1150 odaymış. Yoksa 150 tane daha soracağım. Bunu yani genişleteceğim. 150 adet daha hazır onlara soracağım. 81 ilimizle ilgili olarak, 81 ilimizle ilgili olarak ihtiyaçları ortaya çıkardık. Hangi ilin ne ihtiyacı var? Ve bu kaçak sarayın halkın parasının, halkın alın terinin nasıl heba edildiğini ortaya koymak amacıyla her ille ilgili ihtiyacı ortaya çıkardık. Yani sen bu kaçak saray yapmasaydın, israf yapmasaydın, atıyorum mesela Adıyaman ilinde şu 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 ihtiyaçlar karşılamış olurdun. Sen kaçak saray yapmasaydın, israf yapmasaydın, uçak almasaydın, gereksiz yere 180 milyon dolar almasaydın, işte atıyorum mesela Kastamonu ilimizin şu şu kadar sorun çözülebilirdi. Herhangi bir tanesini okuyabilirim size. Herhangi bir tanesi.
Evet, kısa rica edelim.
Mesela Erzurum iliyle ilgili olarak aynı anda 10.000 çiftçimize %50 traktör desteği 300 milyon. 20.000 çiftçimize bir dönümlük sera 900 milyon. 10.000 çiftçimize 10'ar adet süt ineği 350 milyon. 50.000 çiftçimize damlama sulama yön sistemi ve tarım alet ekipmanı yardımı yapılabilirdi.
Yani kaçak saray yapılmasaydı.
Yapılmasaydı evet. Mesela Erzurum'da bunlar yapılırdı. Erzurum'da göç olmazdı. Erzurum kalkınırdı. Bu kaçak saraya mı ihtiyaç var yoksa Erzurum'un bunlara mı ihtiyacı var? Bunun gibi 81 ilin çarpıcı ihtiyaçlarını ortaya çıkardık ve sorduk. Tabii bin soru da hazırlamak kolay değil. Ben buradan danışmanlarıma, arkadaşlarıma, destek olan herkese teşekkür ediyorum. Meclis tarihinde de bir ilki gerçekleştirmiş olduk.
Efendim tabii ki sizin çok sayıda soru önergeniz var. Geçtiğimiz günlerde belki de gündeme damgasını vuran bu listeler gibi aynı şekilde Ankara'da gündem olan bir soru önergeniz var. 43 ilde 17 Aralık'ta 1000 kişinin intikam operasyonuyla gözaltına alınacağı ve ardından tutuklanacağı ifade edildi. Sizin soru önergenizle birlikte ortaya çıktı. Nedir efendim işin aslı astarı? Yani 1000 kişinin gözaltına alınması 43 ilde hem de.
Şöyle bir şey, biz aslında yani inkar edemediler.
Evet.
Yani işte yani üstünü örtmeye çalıştılar. Fakat hiç olmazsa bunu bildiğimizi, Bu hukuk dışı işi bildiğimizi ve yapmamaları gerektiğini önceden söyledik. Öyle tahmin ediyorum ki o soru önergemiz çok etkili oldu. Çok etkili oldu üzerlerinde.
Evet.
Artık öyle kolay yapamayacaklar.
Neden kolay yapamazlar efendim?
Biz varız. <laughs> Biz varız, evet.
Peki şey soracağım efendim. Biraz da sanki bu yolsuzluklar konuşulmasın, biraz onun üstünü kapatmak havasında bir şey operasyondu. Yani yolsuzluklar böyle insanların gözaltına alınmasıyla, tutuklanmasıyla unutulacak bir şey mi?
Ya bakın, halkın vicdanında bir sefer bu yer etti. Bütün vicdanlarda yer etti. Yani kendi tabanlarında yer etti. Muhafazakar bir tabanda büyük bir kırılma var. Bunu bizzat baş danışmanları ifade ediyor. Artı dünya tarihine geçti. İlk defa Türkiye bir yılda 5 puan birden yolsuzlukta geriye gitti. Bugün yani aslında iyi bir gün, aynı zamanda Dünya Şeffaflık Günü, yolsuzlukla mücadele günü aynı zamanda. Hiçbir biçimde örtemezler. Bakın, hiçbir biçimde örtemezler. 4 tane bakan yolsuzluk yoksa niye bugün ifade veriyorlar her gün? Her gün bu mecliste ifade veriyorlar. Daha işte bugün gazetelerin manşeti var. Açıklayamıyorlar parayı. 2 milyon Türk lirası gelmiş bakanın kardeşine, Rıza Zarrab'ın kardeşinden dokümanları var, kayıtları var. 2 gün sonra bakanın kendi hesabına girmiş. Yani bu ne iş? Niye göndermiş? Kara kaşı kara gözü için mi göndermiş? Dolayısıyla bu yolsuzluk ve rüşveti kapatamazlar. Ne zaman olursa olsun bu mecliste tekrar komisyon kurulacak. O taksitler kararları var ise de şu anda taksit kararı ne zaman olursa olsun başka delillerle o davalar açılacak.
Evet, çok teşekkür ederim efendim vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Sezgin Tanrıkulu yayın konuğumuzu, kendisiyle birçok çalışmasını, birçok soru önergesini değerlendirdik. Özellikle 1000 odalı Kaçak Saray'a 1000 soru şeklindeki soru önergesi Türkiye Büyük Millet Meclisi tarihine geçmiş oldu. Şimdi kendisi bakanlıktan ya da diğer ilgili kurumlardan gelecek cevabı bekliyor diyelim ve sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.